İçim acıyor. Geçer elbet. Geçer de anlamsız bir yerde, unuttuğumu sandığım bir yerde yeniden sızlar. Ama varsın sızlasın. Sızlamadı mı kocaman kocaman sevilmiyor ki. Ne yapacağını bilmemek ne kadar kötü bir durum. Beyaz bir ışık arıyorsun bazen, görüyorsun. Siyahın yoğunluğu eritiyor ışığı yine, kör oluyorsun. Neredesin sen şimdi kim bilir? Neler yapıyorsun? Özlüyor musun beni? Biliyor musun? Ben geceleri hep seninle konuşuyorum uzun uzun. Seni seviyorum diye haykırıyorum. Dünya umurumda değil, takmıyorum, düşünmüyorum hiçbir şeyi. Sadece seni, sadece seni düşünüyorum ve ağlıyorum. Sırf senin yanında olamadığım için ağlıyorum. Bırakıp gittiğin tüm kapıları yüzüme kapadığın günden beri aylar geçti. Aylar geçti ama içimdeki sevgin hiç bitmedi. Beni sevmediğini, önemsemediğini bilmeme rağmen büyüttüm sevgimi. Ama bu gece vazgeçiyorum senden. Ben seninle olmak, seni yaşamak istiyordum. Tek isteğim buydu ama izin vermedin. Biliyorsun ki geç zamanlar vardır. Ne yapsan affedilmeyecek, ne yapsan affedilmeyecek. Bazen ne kadar genç olursanız olun, yorgun ve yaşlı bakıyorsunuz ve tek bir söz kalıyor geriye: vazgeçmek. Korkma be, korkma. Sevmiyorum artık seni, sevmiyorum.